Acaba hangi açıklamalarda bulundu? TGRT Haber, Ankara Haber Müdürümüz Ahmet Sözcan bizlerle birlikte olacak ve kendisine de bu açıklamaların ayrıntılarını soracağız. Ahmet, öncelikle yayınımıza hoş geldin.
Teşekkürler Yaprak. Ben de Ankara'dan iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçakta yapmış olduğu önemli açıklamalar vardı. Özellikle dış politikaya değindi ve iç siyasette yapılan eleştirilerle de ilgili önemli açıklamaları vardı. Gündeminde dış politikaya gelecek Mısır, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la bizim son dönemdeki ilişkilerimiz, özellikle buna yönelik sorular soruldu. Gidişat nereye doğru? Çünkü önemli bir pozitif yönde gelişme de var bu saydığımız ülkelerle Türkiye arasında. Neler söyledi Cumhurbaşkanı bu soruya ilişkin?
Şimdi öteden beri Türkiye ile özellikle Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve İsrail ile problemler vardı. Ancak Türkiye'nin de karşılıklı iyi niyet açıklamalarıyla birlikte, diğer ülkelerden de gelen açıklamalarla birlikte normalleşme adımları atılıyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suudi Arabistan ziyaretinde bu kapsamda değerlendirmek lazım. Malum olduğu üzere Cemal Kaşıkçı cinayetinin ardından Türkiye ile Suudi Arabistan ilişkileri gerilimli bir döneme girmişti. Karşılıklı suçlamalar yöneltilmişti ve aynı zamanda da Suudi Arabistan Türkiye'den gelen malları boykot etmişti. Örtülü ambargo uygulamıştı. Dolayısıyla baktığımız zaman ilişkilerin normalleştirilmesi gerekiyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu kapsamda Suudi Arabistan'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Oldukça sıcak temaslarda bulundu. Hem Kral Abdülaziz'le birlikte hem de Veliaht Prens Bin Selman'la birlikte görüşmeler gerçekleştirdi. Karşılıklı olumlu adımların atılacağı ifade edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da uçakta dönüşte gazetecilere bu temasa ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Arabistan'la temasların yeni bir dönemin müjdecisi olduğunu vurguladı. Savunma sanayi alanında Suudi Arabistan'la ortaklıklar kurulabileceğini ifade etti. Dolayısıyla bu ziyaretin oldukça olumlu olduğunun altını çizmiş oldu. Tabii ki muhalefetin buna yönelik eleştirileri vardı. Özellikle CHP'den işte daha önce katil dediğiniz kişilere şimdi gidiyorsunuz, sarılıyorsunuz, kucaklaşıyorsunuz şeklinde eleştiriler gelmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan muhalefetten gelen o eleştirilere cevap verdi ve dedi ki muhalefet hiçbir zaman yapıcı olmadı dedi. Dış politikada ila nihaye, yani sonsuz bir şekilde düşmanlık olmaz, düşman üretme değil, dost kazanma sürecindeyiz dedi. Dolayısıyla Türkiye'nin bu konuda atacağı adımların, bundan sonra atacağı adımların da bir anlamda sinyalini vermiş oldu. İla nihaye ülkeler arasında düşmanlık olmayacağını vurguladı ve tekrar şunun altını çizdi. Düşman kazanma değil, dost kazanma sürecindeyiz dedi.
Ve tabii ki Mısır, İsrail, ona ilişkin de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı.
Ahmet, Mısır ve İsrail'e geçmeden önce evet o iki ülkeyle ilişkilerimize ayrı bir parantez açmak gerekiyor ama Irak, Lübnan ve Yemen'de biliyorsun bölgesel çatışmalar, krizler devam ediyor. Son zamanlarda baktığımızda Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta çok önemli bir arabuluculuk faaliyetini yürüttüğünü biliyoruz. Bu ülkelerle ilgili de benzer bir görev ya da sorumluluk Türkiye için önümüzdeki günlerde gündeme gelebilir mi?
Tabii Türkiye şu an itibariyle hani bölgesel konumu, ekonomisi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücü, bunları bütün değerlendirdiğimiz zaman gerçekten dünyanın sayılı ülkeler arasında. Dolayısıyla Türkiye, Rusya, Ukrayna'da olduğu gibi bölgesel barışın sağlanmasına yönelik önemli adımlar atıyor. Bu kapsamda da özellikle İran'la Suudi Arabistan arasında bir gerginlik var. O gerginliğin sebebi de Husiler. Zaman zaman Suudi Arabistan'ın petrol üretme şirketi Aramco'ya Husiler saldırılarda bulunuyor. Dolayısıyla İran'la Suudi Arabistan arasındaki gerilim de has safhaya çıkıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan buna yönelik değerlendirmelerde de bulundu ve Türkiye'nin gerektiği takdirde iki ülke arasında arabulucu olabileceğini ifade etti ve iki ülkenin de çatışmaması için ya da karşı karşıya gelmemesi için Türkiye'nin önemli bir rol oynayabileceğini vurguladı.
Evet, şimdi sen az önce bahsediyordun, İsrail ve Mısır ilişkilerine ayrı bir belki parantez açmak gerekiyor, ayrı bir başlıkta değerlendirmek gerekiyor. Bu konulara ilişkin de sorular soruldu. Cumhurbaşkanı hangi yorumları yaptı?
Konuşmanın başında da ifade ettiğim gibi Yaprak, Mısır ve İsrail'le de sorunlu alanlarımız vardı. Özellikle Mısır'da Mursi'nin devrilmesi ve sonrasında idam edilmesi Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkilerin gerilmesine neden olmuştu. Hayatını kaybetmesi Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkilerin gerilmesine neden olmuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan buna ilişkin de değerlendirmelerde bulundu ve Mısır'la da beraberliği sağlamayı istiyoruz dedi. Mısır halkını yok farz edemeyiz dedi. Gönlümüz bir an önce şunu arzu ediyor. Bu birlikteliği, beraberliği sağlayalım. Çünkü bunu sağladığımız anda bölgede barış ve istikrar da sağlanacaktır ve ileri bir konuma gidecektir dedi. Tabii ki İsrail'le ilişkilere de ayrı bir parantez açtı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biliyorsun İsrail doğalgazının Avrupa'ya sevk edilmesi konusu gündeme gelmişti. Bu kapsamda ilk önce Rum kesimiyle bir anlaşma yapılması gündeme gelmişti. Amerika da bunu destekliyordu. EastMed projesi olarak nitelendiriliyordu. Ancak bunun maliyetlerinin çok fazla olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla İsrail gazının Türkiye üzerinden, Türkiye sınırları ya da karasuları üzerinden Avrupa Birliği'ne ulaştırılması gündeme geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu kapsamda yine çarpıcı bir değerlendirmede bulundu. İsrail'in bize, bizim de İsrail'e ihtiyacımız var dedi. Dolayısıyla ipleri kopartmak kimseye bir fayda getirmez, Türkiye'ye de fayda getirmez dedi. Hem İsrail'le hem de Mısır'la ilişkilerimiz düzelecek değerlendirmesinde bulundu.
Şimdi istersen yurda dönelim biraz da. Tabii muhalefete ilişkin de sorular soruldu. Özellikle CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında yaptığı konuşma, o konuşmada söyledikleri, aynı zamanda yaşadığı elektrik kesintisinin ardından yapmış olduğu açıklamalar vardı. Bunlar da Sayın Cumhurbaşkanı'na soruldu, öyle değil mi?
Evet, Cumhurbaşkanı'nın CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştirileri vardı. Bu zat kendini karanlığa mahkum etmiş dedi. İşte elektriğinin kesik olduğunu söylediği bir eve gidiyor fakat elektriklerin kesik olmadığı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bir tiyatro çevriliyor şeklinde değerlendirmesi oldu. Bu kapsamda da Türkiye'nin yine AK Parti iktidarında aydınlığa çıkacağının altını çizdi. CHP'nin ve diğer altılı muhalefet partisinin yaptığı toplantıları da değerlendirdi. Bizim onlarla işimiz yok dedi. Biz kendi yolumuza bakıyoruz dedi. Daha önceki benzer değerlendirmelerini hatırlattı. O altılı masanın daha fazla gitmeyeceğini söylemişti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Özellikle son zamanlarda Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun kendi logolarıyla, kendi amblemleriyle seçime girebileceklerinin açıklamasının ardından da altılı masada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öngördüğü şekilde bir değişiklik olabileceğini ifade etti. Gittiği evin özellikle yine Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştirilerini sıraladı elektrik tartışmaları üzerinden. Bay Kemal'i ciddi manada aldatıyorlar dedi. Gittiği evin elektriği var fakat yok şeklinde lanse ediyorlar. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu karanlıkta kalmış bir zat dedi. Daha fazla da değerlendirme yapmanın gerekli olmadığını söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Şimdi baktığımızda başka bir gündem maddesi de sıklıkla biz seninle de konuşuyoruz. Sabah yayınlarında da senin de yorumların oluyor. Enflasyon tabii ki. Buna yönelik Çalışma Bakanı'ndan geçtiğimiz hafta içerisinde bir açıklama geldi. 1 Mayıs'ta özellikle bir müjdemiz var dedi. Düşük emekli maaşına sahip olanlar için bir iyileştirme söz konusu olacak. Aynı zamanda önceki gün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu'nun bir enflasyon değerlendirmesi vardı. Yıl sonu enflasyonunda %19'un üzerinde yukarı yönlü bir revizyona gittiklerini açıkladı. Beklenti %42'nin biraz daha üzerinde. Dolayısıyla hayat pahalılığı en önemli gündem maddesi. Sayın Cumhurbaşkanı'na da bu soru soruldu. Merak edilen başka bir konu daha var. Acaba ona yönelik de bu soruyla birlikte bir açıklaması oldu mu? Asgari ücrete mesela önümüzdeki aylarda bir zam haberi gelir mi?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan enflasyondaki artıştan, onun yakıcılığından haberdar olduğunu bir kez daha altını çizdi. Ancak bunun sadece Türkiye'nin kendi iç sorunu olmadığını, yurt dışında yaşanan tedarik sorunu, enerji sorunu, bunların da Türkiye'ye yansımalarının olduğunun altını çizdi. Ve Türkiye'de yine enflasyonu AK Parti iktidarının düşüreceğinin altını çizdi. Halkımız müsterih olsun dedi ve tarih verdi. Mayıs enflasyon Mayıs'tan sonra düşmeye başlayacak değerlendirmesinde bulundu. Asgari ücret konusunda doğrudan bir mesaj vermedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ancak kayba uğrayan kesimlerin o kayıplarının telafi edilebileceğini, enflasyon düştükçe de yine o kazanımların artacağını vurguladı.
Evet, şimdi bir başka konu da şu, terör örgütü PKK üyeliğinden gözaltına alınan İstanbul Büyükşehir Belediye çalışanı Şafak Duran tutuklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu olayla ilgili de açıklamalarda bulundu. Neler söyledi?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan buna çok sert tepki gösterdi. Neden bir terörist istihdam ediliyor İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda, belediyesinde bunun açıklanması, izah edilmesi gerekiyor dedi. HDP ile yapılan işbirliğine vurgu yaptı. Acaba dedi onun bir yansıması mı dedi. Bunların doğru şeyler olmadığının altını çizdi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de yargı önünde hesap vereceğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Bir başka konu sosyal medya ile ilgiliydi. Hatta biliyorsun geçtiğimiz hafta çok konuştuk. Acaba Elon Musk Twitter'ı alacak mı, almayacak mı? Sonunda o satış gerçekleşti. Bir düzenleme de söz konusu Twitter'da. Türkiye'de çıkacak olan düzenlemeye de çok aslında benziyor Elon Musk'ın aldığı kararlarda. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hem Musk'la olan arkadaşlığı, dostluğu soruldu, hem de bu benzerlik kendisine iletildi. Neler söyledi?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Elon Musk'ın Twitter'ı almasının sosyal medyaya bakış açısını değiştirmediğini söyledi. Yani sosyal medyaya yönelik Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belli bir değerlendirmesi var biliyorsun. Orada yalan yanlış bilgilerin yayınlanmasına, itibar suikastlerinin yapılmasına, iftiralar atılmasına tepki gösteriyor. Bunun bir kez daha altını çizdi. Dolayısıyla Elon Musk satın aldı diye benim Twitter'la ilgili ya da sosyal medya ile ilgili düşüncelerim değişmeyecek dedi. Sosyal medyayı sevmiyorum, fitne fücur yuvası dedi. Hatta bir espri yaptı. Twitter cıvıtır şeklinde bir ifade kullandı. Dolayısıyla Türkiye'de de o sosyal medyanın yaptığı, sosyal medyada yapılan itibar suikastleri, hakaretler, yalan dezenformasyon hareketleri, bütün bunları önlemeye yönelik bir sosyal medya düzenlemesi yapıldığının altını çizdi. O sosyal medya düzenlemesinin de kısa süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderileceğini vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Aslında çok fazla soru vardı. Sen de çok büyük bir bölümünü bizlerle paylaştın. Bir kez daha teşekkür ederiz. Sevgili izleyiciler, TGRT Haber, Ankara Haber Müdürümüz Ahmet Sözcan.